Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, yayınıma hoş geldiniz. 2 gündür video çekemedim ama gündemden de uzak kalmadık. Sizlere gündemde @finanssohbet Twitter adresiyle ulaşmaya çalıştım. Evet, bizim borsamızın en büyük risklerinden bir tanesi neydi? Enflasyondu. Enflasyonla beraber neydi? Amerika Birleşik Devletleri'ndeki enflasyondu. Amerika Birleşik Devletleri'nin enflasyona baktığımızda %8.6 enflasyon geldi. Peki bizim borsamızda kara bulutların dönmesine sebep olan neydi? Acaba Fed'in faiz artış kararları. Acaba 75 baz puan mı olacak, 50 baz puan mı olacak, 100 baz puan mı olacak? Benim şahsi fikrim 2 faiz artış döneminde Fed 50 baz puan faiz arttıracak. Ancak yurt dışında bunun gerginliği çok fazla var. Çünkü neden var? Acaba Fed 0.75 veya üzerinde faiz arttırırsa Amerika'yı resesyona sokar mı? Ne demiştik? Amerika makinist, bizler vagonuz. Makinist fren yaparsa bizler de yavaşlarız. Makinist gaz açarsa bizler de gaz açarız. Eğer makinist yavaşlamak isterse, arkadaki vagonlar hız açarsa veya makinist hızlanmak ister, vagonlar fren yaparsa o tren, o vagon ilk virajda devrilir ve kaza yapar. Yani ister beğenin ister beğenmeyin, bizler Amerika'nın vagonu olduğumuzdan dolayı özellikle emerging markets yani EM, gelişmekte olan ülkeler, ışığı açmayı unutmuşum ama açayım şöyle. Gelişmekte olan ülkeler, biz bunlara uymak durumundayız. Çünkü neden? Çünkü global para birimi Amerikan dolarıdır ve Amerikan dolar para birimine sahip olan Fed'in ülkesi resesyona girerse bütün emtialar resesyona girebilir. Şimdi EREĞLİ Demirçelik, evet EREĞLİ Demirçelik'e baktığımızda arkadaşlar bugün EREĞLİ Demirçelik'te ciddi satışlar vardı. Şöyle baktığımda tam piyasa kapanmadı ama 17.33 saat Ereğli'de 31.40 fiyatlamayı görüyorum. %5.48 ve zaten bugün devre kesici yedi. En dibine baktığımızda 31.34, yani EREĞLİ 31.34'lere kadar gelmişti. O zaman Mart ayında ben sizlerle buluştuğumda EREĞLİ Demirçelik 15 milyar TL temettü verirken arkadaşlar acele etmeyin. Yani 30 liralarda, 29 liralarda EREĞLİ Demirçelik alınabilir. Bu büyük bir temettü, büyük bir temettü miktarı. Burada köpek balıkları, balinalar geziyor. Yani sizin elinizden bu temettü miktarını alabilir demiştim. Ancak birçok arkadaş Selçuk Bey siz fazla bir şey bilmiyorsunuz. Hatta ben demiştim ki temettü ödeyeceği günde temettü hisse geri çekilebilir. Endişe etmeyin. Aksine o gün EREĞLİ Demirçelik Temettü ödedi. Temettü ödemesine rağmen bilakis EREĞLİ Demir Çelik üzerine kattı ve 36 liraya kadar gitti. O zaman bana çok DM'den ve özelden mesajlar geliyordu. Selçuk Bey siz bu işi bilmiyorsunuz. Selçuk Bey siz bu işten anlamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi temettü vermesine rağmen yükseliyor. İşte ben aldım hemen temettümü, gittim 36 liradan hemen EREĞLİ aldım. Ben tabii o sırada yapmayın etmeyin falan diyordum ama tabii anlayanlar oldu, anlamayanlar oldu, dinleyenler oldu, dinlemeyenler oldu. Çünkü sosyal medyada bir gaz var arkadaşlar. Böyle insanlar birbirlerini gazlıyorlar. İşte ne bileyim yok Hektaş'tı, yok Ereğli'ydi, Aksa'ydı, şuydu, buydu filan, bu düşmez, Ford Oto, Tofaş Oto filan. Yani böyle bir insanlar birbirini gazladığı zaman böyle bir motivasyon içerisine giriyorlar. Bu motivasyon içerisinde de birbirlerinin pozitif olduğunu söylüyorlar. Bunun karşısında veya bunun biraz böyle aksi istikametinde bir fikir beyan edildiği zaman hemen böyle toplu bir şekilde linç edilme kültürü oluyor. Bu da doğruların açığa çıkmasını engelliyor. Ancak doğrular ister açığa çıksın, açığa çıkmasın doğrular, gerçekler vardır. Gerçekleri değiştiremezsiniz. Ben şunu söylüyorum. Yani bir hisse sürekli yukarıya gidiyor. 5 liradan 10 liraya gidiyor. 10 liradan 15 liraya gidiyor. 15 liradan 20 liraya gidiyor. 20 liradan 25 liraya gidiyor. 25 liradan 30 liraya gidiyor. 30 liradan 35 liraya gidiyor. 35 liradan 40 liraya gidiyor. 40 liradan 45 liraya gidiyor. Bu onun iyi bir hisse olduğunu göstermez. Çünkü onun iyi bir hisse olduğunu gösterebilmek için bizim teknik mali tablolarla falan bunu destekliyor olmamız lazım. Veya bir hisse sürekli düşüyor, sürekli düşüyor veya prim yapmıyor demesiyle de o hisse kötü anlam çıkmaz. Bugün atmış olduğum bir tweet şu köşede sizlere yayınlıyorum. Ne demiştim? Borsada para kazanabilmek için borsanın da teknik analizi, temel analizi ve borsanın işleyiş mekanizmasını iyi bilmek lazım. Bu üç değişkenin birleştiği, hani böyle matematikte olur ya kümeler ve kesişen, ortada kesişeni anladığımız zaman, özümsediğimiz zaman, buradan ortak payda çıkarttığımız zaman borsada para kazanabiliriz. Çünkü borsada teknik analiz her şey değildir. Temel analiz her şey değildir. Borsanın işleyiş mekanizması her şey değildir. Bunların üçünü de öğrenip üçünü de harmanlamamız gerekiyor. Mesela EREĞLİ Demir Çelik temel olarak çok ucuz bir hisse. Bakın temel olarak çok ucuz bir hisse. Bugün EREĞLİ Demir Çelik'e baktığımızda arkadaşlar, yani teknik olarak bakın piyasa değeri, defter değeri 1.3. Piyasa değeri, defter değeri 1.3. FK'sı 5.9.
Yani temel olarak çok ucuz. Normalde Ereğli Demir Çelik gibi bir hissenin 2-2,5 PD'de, yani 2-2,5 piyasa değeri defter değerinde olması son derece normaldir. Yani bugün baktığımızda 31.50, bunu 2 ile çarptığımızda 2-2,5 PD olsa 63 lira gayet normal bir fiyattır Ereğli Demir Çelik için. Fakat baktığımızda spotta 31.40 görüyorum ben. 31.40. Peki Selçuk Bey, bu 63 olması gereken neden 31.40? Arkadaş, temelde 63 olması gerekiyor. Ama spotta 31.40. İşte burada tekniğe bakacağız. Tekniğe baktın. Tamam, teknikte de hala ucuz. Evet, teknikte de ucuz görüyoruz. Temelde de ucuz görüyoruz. O zaman borsanın işleyiş mekanizmasıyla açıklanır bu. Yani borsanın işleyiş mekanizması nedir? Burada bir tahtacı var, spekülatör var, manipülatör var. Peki bunların fiyatının düşmesinin makroekonomik yönüyle açıklanacak bir tarafı yok mu? O da var. O da var. Yani makroekonomik tarafta nedir? Biraz önce söylemiş olduğum Amerika'daki resesyon endişesi. Şimdi Ereğli'nin ürünü öyle bir endüstriyel ürün ki arkadaşlar. Endüstriyel uluslararası bir emtiadır Ereğli'nin ürünü. Yani demir ve çelik. Yani bunu tıpkı şey gibi düşünebilirsiniz. Gümüş gibi düşünün. Altın gibi düşünün. Petrol gibi düşünün. Yani demir çelik. Bunların her biri uluslararası gelişmelere, uluslararası politikalara, ülkelerin kurmuş olduğu uluslararası ilişkilerin gidişatına göre ve makroekonomik gelişmelere göre bunlar alçalır veya yükselir veya şekillenir. Ereğli Demir Çelik de öyle. İşte Ereğli'de acaba dünya bir resesyona girerse, dünya bir resesyona girdiği takdirde hasılat düşer mi? Hasılat düşerse karlılık düşer mi? Karlılık düşerse kar payı düşer mi? Kar payı düşerse fiyat kazanç oranı yükselir mi? Fiyat kazanç oranı yükselirse de ben şimdiden fiyatı satayım ki spottaki fiyat aşağıya gelsin düşüncesi hakim olabilir. Şimdi böyle bir düşünce içerisinde de küçük yatırımcı hemen şuna gidiyor. Abi işte Ereğli Demir Çelik 6 aylık siparişi almış. 6 aylık siparişini üret. 6 aylık kabul ediyorum. Peki 6 ay sonrası? Yani borsalar zaten 3 ila 6 ay sonrasını fiyatlar. Yani ikinci çeyrekte iyi gelebilir, üçüncü çeyrekte iyi gelebilir. Peki ondan sonrası? Yani o zaman şunu açıklayabiliriz. Yani borsanın işleyiş mekanizmasıyla Ereğli Demir Çelik'in hasılatının sürdürülebilirliği soru işareti geliyor. Sürdürülebilir mi? İşte bu endişelerden dolayı bugün Ereğli ve Demir Çelik düştü. Yani Eylül ayındaki bilançonun endişeleriyle. Çünkü neden? Bugün siz teknik olarak Amerika Birleşik Devletleri bir resesyona, bir stagflasyona girerse bunun zirvesini Eylül veya sonbaharda yaşar firmalar. İşte bunun fiyatlamaları oluyor buralarda. Peki bu noktada Türkiye bu noktalardan veya uluslararası dünya bu noktalardan nasıl çıkar?
Şimdi zaten ECB'de, yani Avrupa'da Temmuz ayında, yani onlar da 4-4,5'lara varan bir enflasyon güncellemeleri var. Temmuz ayında faiz arttıracağız dedi. Ben ama Amerika'nın, özellikle Fed'in, yani Amerikan borsalarının bu bataklıktan açıklamalarıyla kurtaracağını düşünüyorum. Yani belki faiz kararından önce Powell çıkacak, arkadaşlar endişe etmeyin. Ben 50 baz puan arttıracağım. Ben ne Amerika'yı ne benim peşimden gelen gelişmekte olan pazarları resesyona sokmayacağım diye bir açıklama yapacak. Amerikan borsalarıyla beraber yükseldiğimiz zaman diğer demir, çelik ve diğer bizim sanayi şirketleri de bununla beraber yükseleceğini düşünüyorum. Şimdi evet, ne diyorduk biz? EREĞLİ demir çelik veya diğer hisseler. Abi bu buraya düşmez. Abi bu bu kadar yatırım yapıyor. Abi deli misin, şu kadar yatırım yapmış. Arkadaşlar gerçekten bazen fiyatlar o kadar böyle absürt yerlere, o kadar inanılmaz noktalar, o kadar yerlere geliyorlar ki gerçekten gözlerimiz böyle araba farı görmüş tavşan gibi açık. Peki borsanın genel gidişatı nedir? Borsanın genel gidişatında, yani samimiyetimle söylüyorum. Borsa şu anki pozisyonundan 2 kat yukarıya gitse hala ucuz bir borsadır. Bakın bunu samimiyetimle söylüyorum. Hala ucuz borsa. Bugün katılmış olduğum bir Twitter sohbet odasında düşüncelerimi ifade ettim. Yani tamam, biz zaten zamanında Brezilya ile beraber giderdik. Biz Bovespa'ya bakardık 2010'lu yıllarda, 2011'li yıllarda. Yani Brezilya borsası nasıl kapattı? Brezilya borsası nasıl açtı? Brezilya borsası satışlıysa biz de satışlıyoruz. Brezilya borsası alıcıysa biz de alıcıydık. Yani biz Brezilya'dan koptuk. Niye? O zaman biz Brezilya realinden TL dolar karşısında daha değerliydi. Şimdi Brezilya reali 4.75, dolar 17.10. Dolar TL 17.10. Brezilya'dan koptuk. Amerika ile beraber gidiyor. Amerika'ya bakıyoruz. Amerika'dan da aslında çok paralel gittiğimiz zor söylüyorum. Çünkü neden? %73,5 olan enflasyon her şeyi yıkıp geçiyor ve yakıyor ve öldürüyor. Böyle olunca arkadaşlar biz Borsa İstanbul, tamam, birçok üstad diyor ki teknik indikatörler kötü. 2500 altına kapatırsak çok kötü. Yani 2514'ün altına. Şu an baktığımda da 17.43 saat arkadaşlar. Baktığımda 2514.65'i dip görmüşüz. Yani bunun altında kapatırsak peki satışların derinleşebileceği söyleniyor üstadlar tarafından. Peki alternatif ne? Yani Amerika Birleşik Devletleri'ndeki gibi %4, %5 bir enflasyon olur. Ben malımı satarım, riski almıyorum diyebilirim. Ve malımın şu an %50'sini, %60'ını satarım, bu riski almıyorum diyebilirim. Ancak %75 civarı bir enflasyonun olduğu ve enflasyonun yükselmeye devam ettiği bir yerde borsanın alternatifi ne olabilir? Balon olmuş gayrimenkul fiyatları mı? Balon olmuş araba fiyatları mı? Bunların hiçbiri alternatif değil. O zaman alternatifsizlik içerisinde kalıyorum. Yani çaresizlik içerisinde kalıyorum. Ayrıca yükselen enflasyon vade eşittir nakiti Çok fazla perçinliyor. Çok fazla perçinlediğinden dolayı değerli arkadaşlar, eğer ben borsada malımı satarım, yani borsayı shortlar, TL'yi longlarsam ve borsada alır başını giderse ben o zaman long TL'de ne yaparım? Long TL'de inanılmaz zarar yaparım yani. O zaman çok, çünkü niye enflasyon şu an TL'nin taşıma maliyeti çok yüksek. Yani belki de şu aşamada olmamanız gereken, bunu net olarak söyleyebilirim, tek enstrüman TL'dir. Diyelim ki borsada yanlış yerde yanlış bir hisse aldınız. Yanlış yerde yanlış bir BIST 30 hissesi aldınız diyelim. Arkadaşlar en geç 12 ay sonra %73,5 ki ben buna 75 diyorum çünkü 85-90'a gidecek bu enflasyon. Yani 12 ay sonra %75 o almış olduğunuz hisse bugünkü fiyattan daha ucuz, %75. Yani o yüzden bunları düşünerek bence yatırımlara yön vermek gerekiyor. Yani dilim döndüğünce, aklım yettiğince Ereğli'nin neden düştüğünü anlatmaya çalıştım. Bunları daha önceki ta Ocak ayındaki Twitter sohbet odalarında beni yakın takip eden arkadaşlar bilirler. Bunları o zaman söylüyordum. Haziran ayında bunlar olabilir olabilir diye. Yine de sürçülisan ettiysek affola. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın, bol kazançlar.